Herkese merhaba arkadaşlar. Burada günaydın.
Günaydın. Sen de de Zümra.
Merhaba.
Günaydın. Şimdi İkra ve Zümra uzun biraz e, ara verdik arkadaşlar. Video çekemedik. Ama yine bomba gibi geldik. İkra ve Zümra. Yes!
Yumurta kıracağız.
Yumurta kıracağız. Evet ablası, al şimdi tereyağımızı atıyoruz.
Önce şöyle asalım.
Ocağı mı açtı?
Evet, önce şöyle yapalım anne.
Ocağı açtık mı? Ben kontrol edebilir miyim? Arkadaşlar böyle şeyler.
Hayır.
Aa! Zümra ne yaptın? Zümra daha yağ olmadan gitti yumurtayı kırdı arkadaşlar. İnanmıyorum. <laughs> Anneciğim öpücük atar mısın? Öpücük at.
Anne, anne acaba diyorum ki bunun içindekini atalım.
Ay kırdı.
Olmaz mı?
Hayır. Ne nerede?
Hemen, hemen şöyle dağıtıyoruz.
Ama yağımız olmadan Zümra ne yaptı? Ne yaptı Zümra?
Evet, hiç de güzel olmadı yumurta bence.
Zümra ne yaptı? Zümra gitti. Oba. Gitti Zümra ne yaptı?
Ay, anne bence biz bunu bota atalım.
Yumurtayı kırdı.
Böyle hiç de güzel olmadı. Lütfen.
Ama anneciğim yazık.
Anne
Bir ben bakabilir miyim bu yumurtanın akıbetine?
anne. Hayır.
Ama bak erimedi anneciğim.
Hayır.
Hayır anneciğim öyle yapmayacağız. Verir misin bana bir verir misin?
Anne, anne, bana.
Tamam sana vereceğim. Ben şurayı temizleyeyim. Bak pis yaptın tereyağını, yumurta yaptın Zümra ya. Bak ne yaptın? Daha yağ erimedi ya.
Baba. Ya anne karıştırmasın.
Karıştırma Zümra. Ben de bunu kırayım. Yani nasıl bir şey oldu?
Anne karıştırıyor çünkü.
Dur yumurta düştü içine. Dur bekle bak bak yumurta kabuğu düştü. Ay hayatımda yediğim en değişik bir yumurta oldu kızlarla.
Ya anne ben yemeyeceğim ya.
Biz bence bir tane daha kıralım seninle.
Bence de.
O onun olsun. O zaman ne yapıyoruz İkra? Git diğer bir tavayı getir anneciğim. Zümra ne yaptın? Yaptın mı kızım? Mama oldu mu anneciğim? Maşallah sana anne. Maması oldu kızımın.
Mama no.
Ne o?
Mama
Yumurta. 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 Evet. Bugün yemek yapıyor Zümra size. Burayı da karıştırdı Zümra. Efendim.
Mama.
Hayır anneciğim olmaz. Zümra bugün yumurta yapıyor size. Kendi yumurtası arkadaşlar. Onu kendi <laughs> yesin. İkra biraz daha kırıp sıcak yanarsın. Kırıp karıştırmak istemiyor.
Anne ben sıkıyor kar.
Direkt öyle olsun istiyor. Anne diyor hiç karıştırma diyor. Bu oldu. İçine bakalım. Ha, oraya bak anneciğim.
Anne
Ne istiyorsun?
Burada anne pembe
İkra ne yapıyor? Bir bakalım İkra ne yapıyor? İkra tava arıyor.
Ben bu.
Bakayım. Evet olur İkra. Orayı kapatalım. Dolabımızı da kapatalım. Evet anneciğim. Hemen buraya dönüş yapıyoruz. Bu bitti mi Zümra? Bak senin yumurtan pişti. Alkış yap. Alkış. Alkış yap anneciğim. Alkış. Öpücük at. Zümra öpücük at anne.
Bu muydu onunkisi?
Aa, bu bitti. Tamam. Senin bitti. Bu senindi. Bak seninkini buraya alalım Zümra.
Anne yumurtamı ver. Ay, yumurta hazırlayalım.
Önce biz tereyağını koyalım.
Tamam. Çünkü anne saçımı kaldı hemen.
Şurada Zümra oradan iner mi bilmiyorum İkra.
Şöyle mi koyacağım?
Evet. Kahvaltı hazırlıyoruz. Al bakalım İkra. Bu da İkra'nın. Zümra abla yapıyor şimdi de bekliyoruz değil mi anneciğim? Bekliyor muyuz Zümra?
İstiyorum.
Bekliyorsun. Aferin sana Zümra. Yemek ister misin yumurtandan? Üfle, üfle, üfle.
Şöyle arkadaşlar böyle bir güzel yiyoruz. Yapmadığımız şeye de böyle yiyoruz. Yoksa yumurtamız olmaz.
Evet. Zümracığım üfledin mi?
Evet ya.
Üflüyorsun. Hadi at at ağzına bakayım. Ham. Ay ay sıcak mı? Sıcak mı anneciğim? Ay sıcak geldi. Nasıl durumu?
Anne, anne de çok güzel. Şimdi eridi onlar kendi kendine.
Hayır Zümra, onu ona katmıyoruz.
Ne? Anne, anne yumurtamı ver.
Onu ona katmıyoruz.
Al.
Şimdi abla kırıyor. Sen kırdın. Ha oraya koyma.
Ne?
Ben alabilirim. Bu Zümra'nın, İkra'nın. İkra karıştırmayı sevmiyor arkadaşlar. Diyor direkt kırayım kalsın. Kır bakayım anneciğim.
Kırdım.
Biraz aşağıdan kır anneciğim. Yukarıdan kırma. Evet aşağıdan. Çok yukarıdan <laughs> kırma. Ver bakalım onu.
Anne kabuklar kaldı sanki.
Tamam anneciğim alırız, sorun değil. Al bunu da.
Mama.
Aşağıdan kır. Biraz elini aşağı getir.
Mama.
Aç aç yumurtanı.
Anne.
Aferin.
Anne bak ya mama
Yumurta kırıldı arkadaşlar. Çok da güzel kırmadı mı sizce? Bence çok güzel kırdı.
Anne.
Efendim maşallah kızıma.
Anne şimdi şuradakilerini alalım. Bak ya mama geliyor.
Yumurta düşmüş. Onu alalım anne diyor. İki tane yeter değil mi İkracığım sana?
Ee, ben ben yeter değil.
Bence yeterli anneciğim. Çünkü kahvaltımız karıştırmıyoruz.
Hani karıştırma.
Sevmiyor. Nefis mi? Ay çok beğendi Zümra yumurtasını. Bakalım.
Ben de şimdi suda Ellerimi yıkayayım.
Ellerini mi yıkamak istiyorsun?
Hı hı.
Yıka bakalım anneciğim.
Bitmişti.
Zümra ne yapıyor? Güzel mi? Oh, nefis.
Evet ya.
Ne oldu?
Evet.
Elin.
Arkadaşlar isterseniz ben böyle yapacağım.
Bunu silebilirsin Amine İkra. Bakayım.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bebek, benim bir tane yavru bebeğimin katibi yoktu. Ben saplardan yaptım üstü.
Evet.
Pilot.
Bugünlerde çoraplarımızdan ne yapıyoruz? Kıyafet yapıyor. Ve onu videoda çekebiliriz Amine İkra.
Tamam.
Çoraplardan Amine İkra bebeğine kilot yaptı. Elbise yaptı. Çok güzel şeyler yaptı. Yerim yerim yerim.
Yemeğimiz, yemeğimiz bitti.
Nam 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 nam. İkra'nın yumurtası oldu mu?
Arkadaş,
Oo, mis gibi oldu arkadaşlar.
arkadaşlar, e, şimdi e,
Baba. Baba.
Ne istiyorsun?
Baba.
siz, siz annesinizden isteyin, o, o size yardım edebilir.
Yağ o yağ.
Üst bebeklerinizin üstüsü yoksa bazıları.
Evet. Zümra kahvaltısını <laughs> burada bitirmek üzere. Çok mu güzel Zümra? Beğendin mi? Acı mı? Yumurta. Arkadaşlar yeni yeni konuşmaya başlıyor.
Ben,
Anlamaya çalışıyorum. <laughs> Maşallah.
ben şöyle koyayım yumurtamı buraya.
Maşallah. Oo, mis gibi oldu kızımın yumurtası.
Şurası şişmiş.
Anne doyuyor.
Tam senin sevdiğin gibi değil mi anneciğim?
Evet.
Afiyet olsun bebeğim.
Anne doyuyor, doy.
Hayır, sakın elini sürme, sıcak orası. Hadi Zümra inelim şimdi. Soframıza gidelim. Hadi anneciğim in. Evet, şimdi kahvaltıya oturacağız arkadaşlar. Hadi öpücük atın. Hadi at sen. Geç kardeşinin yanına İkra.
Arkadaş, arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim size. Ee, bizim bizim yemeğim bizim, bizim yemeğimiz bitince biz tekrar video çekeceğiz.
Ay ay ay. Anne, ay.
Bu sefer kreatif yapma bölümü.
Ay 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 ay.
Evet. Hadi.
Bye bye.
Hoşça kalın. Şimdi biz kahvaltıya geçeceğiz.
Ay ay ay.
Ne oldu? Arkadaşlar yanmış. Öyle söylüyor. Tamam. Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.